Senin sesi geliyor. Aman kaç <laughs> Ali hatırlıyor musun ki Sana söylemiştim. Aşkın Tac mahallenin yarım kalmasına izin vermem diye. Aşkın sembolü olan Tac Mahal gibi senin kalbinle sevgi dolu. İçten bir sevgiyle yarım kalmamalı. Ya Yüz gün önce kader bize hiç istemediğimiz bir oyun oynadı. Bunu değiştirmek istiyorum. Artık seni sadece mutlu ve gülümserken görmek istiyorum. Özellikle Düğün günümüzü her hatırladığında. Yani benimle bir kez daha evlenir misin Taki? Yani bu budala bir an pandi.